Sayın İbrahim Uğur Bey'in şahsında tüm Konyalılara Hataylılar medyun şükrandır ve ömür boyu yaşadığımız müddetçe 6 Şubat depreminde yaşadığımız o acıya karşı bizim elimizi tutmanız, o yağmurun altında, o enkazın altında gözyaşlarınızın bizim gözyaşlarımıza karışması ve bizim derdimizle dertlenmenizi asla unutamayız. Bunu sözlerimin başında hususen belirtmek isterim. Onun için Konya'nın tüm Türkiye'nin kalbinde ayrı bir yeri vardır ama Hataylıların gönlünde çok daha başka bir yeri vardır. Çok değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Kültür Sanat Politikaları Başkanlığı yeni kurulan bir başkanlıktır ve Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle inşallah biz de çalışmalarımıza başladık. Bugün de yoğun bir programımız olacak. İnşallah Kültür Sanat Akademi çalışmalarını Konya'dan başlatıyoruz ve illerde yapacağımız bu toplantıları bilahare Ekim ayında tüm Türkiye'den heyetlerin katıldığı büyük bir toplantıyla İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın da katılacağı Kültür Sanat Politikaları Başkanlığı Şurası'nı yapacağız. Kültür sanatı çok önemsiyoruz ve yeni nesil siyasetin en önemli enstrümanlarından bir tanesinin kültür olduğunu, sanat olduğunu inanıyoruz. Yeni anayasa meselesi çok önemlidir, çok değerlidir. Bu yeni anayasa 86 milyonun anayasası olacaktır. Bugün milletimiz doğudan batıya, kuzeyden güneye sivil, özgürlükçü, demokrat, Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesi düzeyine taşıyacak bir anayasa talebinde bulunmaktadır. İnşallah milletimizin bu talebi gerçekleşecektir ve Türkiye'yi 21. yüzyılda küresel bir güç haline getirecek ve 21. asrı Türkiye'nin ve Türklerin asrı haline getirecek yeni bir anayasayla inşallah ülkemiz, milletimiz yoluna devam edecektir.
Tüzük tadilatıyla birlikte Kültür Sanat Politikaları Başkanlığı kuruldu. Hüseyin Yayman Başkanımız Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla.
Bizim de İbrahim Uğur Altay gibi bir başkanımız olsun. Öyle kalır. Meryem abla Milattan önce 2000'de tekerlek vardı. Şehir Konya'dan esinlenmiş. Evet, heyetimizi alabilir miyiz lütfen?
Orhan abi buyurun.
Onun üzerine herhangi bir türbe yapılmış. Üzerindeki sandıkta da 1274 tarih. Dünyada korunması gerekli nadir eserler arasında 3 tane Türkiye'den kitap girdi. Bizim yazılmış bir Kur'an bizde Sayın Bakanım. Osmanlı Sultanları tarafından yaptırılmış olan
Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu doğrultusunda gelişen ihtiyaçlar ve bu ziyaretler için teşekkür ediyorum. Burada çok da fazla karşılığı, çok fazla konuşmamı uzatmayacağım. Bu noktada tekrar
VKK üyelerimiz, Konya'mızın değerli kültür sanat manada bu istişare toplantısının hayırlar getireceğine inanıyorum. Tabii belediyeler.